Kredi kartı kullanmak günümüzde oldukça yaygın dostlar. Haliyle de kredi kartına borçlananların sayısı bir hayli fazla. Pek çok kişi artık kredi kartı borçları hususunda çok daha temkinli davranıyor ve daha net cevaplar arıyor. Kredi kartı borçları konusunda asgari ödemelerden alışveriş faizine ve borçların kredi notuna etkisine kadar sıkça merak edilen ve akılları karıştıran beş duruma bu videoda değindim. İşte bilmeniz gerekenleri şimdi söylüyor olacağım sizlere. Dönem borcunuzun tamamını öderseniz faiz ödemezsiniz dostlar. Kredi kartınıza ait toplam dönem borcu ödemesini yaptığınız takdirde herhangi bir faiz ödemezsiniz. Dönem borcunu ödemediğiniz bir durumda borcunuzun tamamını ödeyene dek alışveriş faizi, gecikme faizi ödemeniz gerekir. Gecikme faizi ödememek için kredi kartı dönem borcunuzun asgari tutarını ödeyebilirsiniz. Ancak asgari tutarı ödemeniz sizi her ne kadar gecikme faizinden kurtaracak olsa da alışveriş faizinden kurtarmaz dostlar. Zira alışveriş faizi asgari ödeme sonrası kalan dönem borcu üzerine işletilmeye devam eder. Dönem borcunuzun tamamını son ödeme tarihine kadar ödemeniz halinde gecikme faizi ve alışveriş faizi ödemeniz gerekmez. Yani faiz ödemek istemiyorsanız dönem borcunuzun tamamını her ay düzenli bir şekilde ödemeye özen göstermeniz gerekir. Asgari ödeme yapmak kredi notuna zarar vermez. Dönem borcunuzu son ödeme tarihine kadar ödeyemediğiniz durumda kredi notunuza zarar vermemek için asgari ödeme tutarını mutlaka ödemeniz gerekir. Çünkü hiç ödeme yapmamaktansa asgari ödeme yapmak kredi notunu olumlu etkiler. Asgari ödeme yaptığınızda gecikme faizi ödeyemeyecek olsanız da kalan dönem borcunuzun tamamını ödeyene kadar alışveriş faizi ödemeniz gerekir. Yaygın ve yanlış bilinen aksine asgari ödeme yapmak kredi notuna zarar vermez. Ancak asgari ödemenin yapılmaması kredi notuna zarar verir. Asgari ödeme yapmanın tek dezavantajı kalan dönem borcunuzun tamamını ödeyene dek borcunuza alışveriş faizi işletilecek olmasıdır. Bununla ilgili detaylı bir bilgi istiyorsanız dostlar kredi kartı asgari ödeme videoma bakabilirsiniz. Orada genelleme yaparak bunu anlattım ben sizlere. Ödenmeyen kredi kartı borcu kredi notuna zarar verir dedim. Zamanında yapılan borç ödemeleri hayati öneme sahiptir. Kredi kartı borcunuzu zamanında ödemez ve bir faturalandırma döngüsüne atlarsanız bankanız ortalama altmış gün sonra bu durumu kredi kayıt bürosuna bildirir ve kredi notunuz belirgin bir şekilde düşer dostlar. Dönem borcunuzun tamamını ödeyemediğiniz durumda asgari ödeme yapmak bir kurtarıcı vazifesi görür. Dönem borçlarınızı düzenli ödeyemiyorsanız bile asgari ödemeleri düzenli bir şekilde yapmanız kredi notunuzun zarar görmemesini sağlar. Kredi kartınızın son ödeme tarihini değiştirebilirsiniz. Maaş gününüz kredi kartınızın son ödeme tarihinden sonraki bir gündeyse ve bu nedenle sürekli ödemeleri kaçırıyorsanız kredi kartınızın son ödeme tarihini değiştirebilirsiniz. Böylece son ödeme tarihini maaşınızdan sonraki bir gün ayarlayarak ödemeleri kaçırmamış olursunuz. Kredi kartınızın son ödeme tarihini değiştirmek için hesap kesim tarihi ayarlarıyla oynamanız gerekir. Hesap kesim tarihi kredi kartı borcunuzun size bildirileceği hesap özetlerinin düzenlenmesi için belirlenen bir tarihtir. Hesap kesim gününü seçerken kredi kartı borcu son ödeme tarihinizin hesap kesim tarihinizden on gün sonrası olacağını mutlaka göz önünde bulundurun. Kredi kartınızın hesap gününü bankanızdan, internet, mobil şube ya da çağrı merkezinden çok basit bir şekilde değiştirebilirsiniz dostlar.
Kredi kartı borcunuzu ödemediğiniz için hapse girmezsiniz. Fakat kredi kartı borcunuzun uzun süre ödemediğiniz takdirde kredi geçmişinize ve bununla beraber kredi notunuza telafisi zor bir iz bırakacağını bilmeniz gerekiyor. Bununla birlikte borcunuzu doksan gün içinde ödemezseniz bankanız hakkında yasal takip başlatabilir ve borcu tahsil yoluyla gidebilir. Kredi kartı borcunuzu ödemediğiniz için hapse girmezsiniz ancak belirli hususlara dikkat etmeniz gerekiyor. Zira bankaya olan borç söz konusu olduğunda borçlunun mal beyanında bulunmama suçunu işlemesi veya borçlunun taahhütü ihlal suçunu işlemesi gibi durumlarda hapis cezası alımı söz konusu olabiliyor dostlar. Sizler de bu maddelere dikkat ederek kredi kartı borçları hakkında bunları bilmeniz gerekiyor dostlar. Ee, dediğim gibi bunları bildiğiniz takdirde çok fazla sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten birçok videomda kredi kartları ile ilgili olayları ben size aktarıyorum. O videoları izleyerek daha çok bilgilenebilirsiniz. Çoğu insan bunları biliyordur fakat genç kardeşlerimiz vardır, belki yeni kredi kartı çıkarmıştır ve bu konuda çok fazla bilgi sahibi değildir. Onlar için güzel bir video olduğunu düşünüyorum. E, asgari ödeme yapmak dediğim gibi kredi notuna zarar vermiyor dostlar. Daha çok kredi notunuzu biraz daha yükseltmenize yardımcı olabiliyor. Ama sürekli asgari ödeme yapmayı alışkanlık haline getirmek sizin kredi notunuza zarar verebilir. Çünkü bankada bir güven kaybı meselesi haline geliyor dostlar. O yüzden sürekli asgari ödeme yapmamaya çalışın. İki kere asgari ödediyseniz bir kere tamamen borcunuzu ödemeye çalışın. Ya da bir asgari bir tam ödeme yapmaya çalışın. Bu şekilde bankadaki güvenilirlik sizin için artış gösterecektir. Notunuza da olumlu yansıyacaktır. Dediğim gibi sürekli asgari ödeme yapmak size biraz zarar verebilir dostlar. Dönem borcunun tamamını öderseniz faiz ödemiyorsunuz. Yani faiz ödemek zaten bizim işimize gelmeyen bir şey. Ee, ama bazen yeterli para cebimizde olmuyor ve harcamalarımızı bazen kaçırabiliyoruz. Ay sonuna denkleştiremiyoruz. O yüzden dönem borcunun tamamını hesaplayabilirsek ödemesini faiz ödemeden bu işten çıkabiliriz dostlar. Faiz ödemek dediğim gibi bizim işimize gelmeyen bir durum. Ödenmeyen kredi kartı borcu kredi notunuza zarar verir dostlar. altmış güne kadar bu kredi kartı borcunu ödememiz gerekiyor. Ben burada altmış gün sonra bu durumu kredi kayıt bürosuna bildirir ve kredi notunuz belirgin şekilde düşer diye uyardım ama bu bazen altmış günden daha da az bir süre olabiliyor dostlar. Bir ay boyunca ödenmeyen kredi kartı borcu zaten not düşmesine neden oluyor. Ama altmış gün sonra ödediğiniz kredi, altmış gün sonra hiç ödemediğiniz kredi kartı borcu bu sefer uzun süre sizin kredi notunuzun düşük kalmasına neden oluyor. Ve bankada bir güven kaybı yaşıyor. Güven kaybı yaşayınca kredi almanız ve kredi kartınızın limitini yükseltmeniz zorlaşabiliyor dostlar. Bu hususlara dikkat etmeniz gerekiyor. Kredi kartınızın son ödeme tarihini kredi kartı çıkartırken ya da yeni bir işe girdiniz, eski işinizdeki maaşla aynı günü almıyorsunuz şu an yeni işinizde. Yeni işinizdeki aldığınız maaşa göre kredi kartınızın son ödeme tarihini değiştirebilirsiniz. Bir de on gün meselesi var biliyorsunuz. on gün sonrası olacağını biliyorsunuz. O yüzden onu ayarlayıp düzgün bir şekilde kredi kartınızı gününde ödeyecek şekilde maaşınıza göre ya da elinize para geçtiği tarihe göre ayarlayabilirsiniz.
Dostlar. Kredi kartı borcunuzu ödemediğiniz için hapse girmiyorsunuz. Girmiyorsunuz fakat dostlar kredi kartı borcunuzu ödemediğiniz takdirde bu sizin önünüze sürekli çıkacak ve krediyle, kredi kartlı işlemleri hiçbir şekilde yapamayacaksınız. Bankalarla hiçbir şekilde ilişkide olamayacaksınız. Bu da bizim zaten hiç istemediğimiz bir şey. Her an bir krediye ihtiyacımız oluyor ya da her an bir kredi kartıyla bir şeyler yapabiliyoruz. Ee, bir mal alıyoruz, bir şey yapıyoruz. O yüzden bu kredi kartıyla krediyle ilişkilendirimizi iyi yapmamız lazım. İyi yapmamız için de bu borçları geciktirmememiz lazım. O yüzden kredi kartı borcunu ödemediğiniz için hapse girmiyorsunuz da çok fazla aldanmayın yani. E, hapse girmiyorsunuz ama ömür boyu belki kredi kartlarıyla çalışamayacaksınız. Sürekli nakit ihtiyacınız olacak. E bir de şu anki günümüzde bu durum zaten çok zor. Nakiti elimizde tutamıyoruz çoğu zaman. O yüzden bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Elimden geldiğince size en güzel bilgileri aktarmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız bu tarz videoların devamına sizler de ulaşabilirsiniz. Kanalımdaki güzel bilgi veren videolarıma ulaşabilirsiniz. Kredi veya kredi kartları ile ilgili birçok videom var zaten. Onlara ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince dediğim gibi size güzel bilgiler harmanlayıp sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Sevgiler, saygılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.